Hare Krishna, iki bin yirmi beş yılında Boğa Burcunu neler bekliyor? iki bin yirmi beş yılında daha fazla çalışmanız gerekebilir, ancak çabalarınızın olumlu sonuçlarını da alacaksınız. Satürn özellikle Mart iki bin yirmi beşten önce sizi ekstra çaba göstermeye zorlayarak olumlu meyveler getirecek. Mart ayından sonra çalışmalarınızın meyvelerin tadını tam anlamıyla çıkarabileceksiniz. Bu ekstra çaba gerekmezse de sonuçların yine de bunu yansıtacağı anlamına gelir. Mayıs ayına kadar Rahu tranziti de mükemmel sonuçlar verir. Mayıs ayından sonra kariyerde bazı zorluklar yaşanabilir. Satürn ve Rahu'nun yerleşimi zorlukların yıl boyunca devam edebileceği, ancak bunları başarılı çalışmaların ve olumlu sonuçların izleyeceği varsayılabilir. Jüpiter'in tranziti de olumlu finansal sonuçlara işaret ediyor. Eğitim için bu yıl genel olarak verimli olacak. Evlilik hayatıyla ilgili konular için de olumlu bir yıl olması bekleniyor. Ayrıca iki bin yirmi beş romantik ilişkiler için genel olarak olumlu sonuçlar getirebilir.